İki yüzlü insanların altı özelliği. 1. Yüzüne güler ama arkandan konuşurlar. Yüzüne karşı tatlı dilli, güler yüzlüdür. Ama arkanı döndüğünde seni eleştirmekten, kötülemekten asla çekinmezler. 2. Menfaat odaklıdırlar. Sana yaklaşmasının sebebi gerçekten seni sevmesi değil, çıkarıdır. İşine yaramadığın an hemen seni terk eder. 3. Tutarsızdırlar. Bugün sana farklı bir şey der, diğer bir gün farklı. Söyledikleriyle yaptıkları arasında uçurum vardır. 4. Sürekli farklı bir maske takarlar. Herkese göre de farklı bir yüzleri vardır. Kiminle konuşurlarsa ona göre davranırlar. Gerçek yüzlerini kolay kolay kimseye göstermezler. 5. Dedikoducudurlar. Sürekli başkaları hakkında konuşurlar ve başkaları hakkında bir şeyler anlatmaya çalışırlar. Ama bil ki başkasını sana çekiştiriyorsa seni de bir başkasına çekiştiriyordur. 6. Vicdanları sessizdir. Kalp kırmaktan, yalan söylemekten, insanları kullanmaktan asla rahatsızlık duymazlar. Çünkü empati yetenekleri zayıftır. Rabbim bizleri ikiyüzlülükten muhafaza eylesin ve bu tarz insanlardan da bizleri uzak eylesin. Amin, amin, amin.